Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bug ve görev bitirme videosu yapacağız. Evet, daha yeni bir maçımızda çok değişik bir şey oldu. Sıcak bölgede berabere kaldık. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi sıcak bölgede berabere kaldık. Çok değişik bir olay.
Ya, bunlar normal.
Tekrar oynatıyorum bakın.
Ben bir kere soyguna kaldırdım. Şimdi siz...
Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi çok değişik bir olay. Evet, hem bugün görev kasacağız hem bug'lar hakkında konuşacağız.
Evet, 17
<laughs> Kapı kapanıyor bir anda.
ödüllere gelsene bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Bir tane büyük kutu açacağız.
Belki mega kutuya kadar zorlarsak yapabiliriz.
Evet, bugün yani biz kaydı dururuz sonra.
Evet.
Aa, ama hayır.
Olur olur.
Şey, gene yazı çıkacak.
Evet arkadaşlar işte.
Aa, o yazı çıkacak gene.
Aa, neyse bir şey olmaz.
Çok küçük ya. Onu küçültebiliyor muyuz?
Hayır. Neyse tamam abi. Neyse evet arkadaşlar işte görev yapacağız. Görev... Evet arkadaşlar, görev yaptığımız bir iki maçlarına koyacağız o kadar.
Evet, şöyle başlayalım.
Evet o zaman <clears throat>
Ya Katson'da görevin bittiyse ne?
bitti. Bir maç bir takımda oyna.
Başka ne var? Abi hayır, bir dakika gel be.
Bir takımda oyna var.
Benim de. Bir dakika gelsene görevden. En kısa olan hangisiyse ona bakalım.
Bu Pem'le 3 maçı.
Sağ kaydır. Sağ kaydır bir. Sağ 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 sağ.
50.000 puan iyileş Pem.
Sağ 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 sağ.
Oğlum en yakın işte bu.
160. Yani işte onu zaten yaparız ya kolay.
Tam pen yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz görev yapmaya.
Tamam mı?
Sen bana can bas, ben sana can basayım.
Evet abi. Benim zaten can basma görevim de var. Abi internet. Ha, kastı bende daha demin.
<laughs> Nasıl? <clears throat> Sen şu alttakine git.
Benden ses gelse bir şey olmaz herhalde.
Olmaz olmaz. Ama istiyorsan sesini kısabilirsin. Yankı yapar.
Yok ya. Ha.
Ortaya birileri gitmişler. Birileri gitmiş. Ulti kasmam lazım ilk önce.
Kanalın
Ne? Ha evet arkadaşlar, kanalın adını değiştirmeyi düşünüyoruz çünkü çok, evet bulacağız yani, deneyeceğiz.
bulacağız.
Çünkü çok böyle kanal var.
Evet yani bu nasıl zor oluyor.
Evet. Dur ben ultimi kasayım yeter.
Ya adını daha düşüneceğiz ve bugün bir tane daha video çekmeyi planlıyoruz.
Tamam. Planlıyoruz.
Hayır ya.
Tamam, benim bir görevim bitti.
Abi hepsi bitti. Hiçbir şey almıyorum. Sadece altın alıyorum altı ya. Hiçbir şey değişmiyor. Abi bari yıldız gücü falan çıksaydı.
48 çıkmadı. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi diğer görevimize geçiyoruz. 250'lik yapsak biter.
Kuşatma girsek mi? Kuşat.
Yok hayır hayır.
Var mı senin görevin?
Kuşatmada görevim yok. Var. 15 düşman yok et.
Aa girelim o zaman. Ne var?
<clears throat> Ben Edgar alayım.
Ne görevim var?
Senin mi sen?
Benim Edgar'la görevim var.
Nereye kill alabilirim? <clears throat>
Kill.
Hı hı. Penny Penny.
Arkadaşlar kanalımın ismi konusunda yorumlara da yazabilirsiniz, seviniriz.
Evet. İsmi ne?
Ve bu arada bir an önce istekleri yap videosu çekmek istiyoruz.
Evet.
Video konusu kalmadığı zaman onu çekeceğiz zaten her zaman. Bakacağız diyorum. Abi bu ne ya? Burada hasar vermiyor.
Oy 2 kill aldım.
O da Dynamic Bug'ı gördün mü?
Ya abi. Ha evet gördüm lan. Kaç.
Benim içimden şey geçti.
Çok, abi hadi aldık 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 aldık. Bize mi?
Birinci siege alabiliriz var.
Robot bize herhalde.
Robot herhalde. Nasıl?
Aldım.
Ben bakmadım.
Ne? Lan 2-2 idi.
Evet.
What?
Bak acaba robota hasar vermem sayılmaz değil mi?
Yok ayırmaz sayılmaz.
Abi o zaman hileli bir şey olurdu ha. Değil mi?
Değil mi? Tamam bu robotu. Dur ben alsaydım oğlum ya.
Hasar ver görevim var da. Edgar'la almadan duruluyor mu?
Oğlum alır, oğlum 50 kilo alırsın lan. Abi bu Dynamike amma iş yapıyor.
Dynamic vs Edgar'dayken bir sürü kill alırsın. Efe alsa şu iki. Oğlum şuradaki şu vidayı alsana.
Abi.
Vida mı neyse artık.
Vida, civa. Civa. What? Abi ben hiç kill alamadım.
Ben ultimi kasayım ya, ulti. Bana sadece ulti gerek. Hah, vurdum birini. Tamam.
Oğlum görevler çok...
Ya ikisini de Nita'nın ayısı aldı. Neyse şuradan aksesuar da basalım. Abi yanlış aksesuar almışım.
Ne aldık ya?
Ya şey patlatmayı almışım. 50 tane bomba top atıyor ya, onu alacaktım.
Oğlum %4 ya. Abi 2 saattir bug'daymışım.
<laughs>
Orada senin ekrana bakarken. Gel buraya. Oğlum alabilirsin Efe artık onu ya.
Menzil yetmiyor. Bunu al. Abi Nita çalma artık ya.
Abi şu an bizim şey kasanın neyse artık adı. Canı çok kötü yani. Değişik bir sayı.
Oğlum hiçbir şey yok ki lan.
Var.
Onda
Başına bak.
90.
Hayır bak başına bak be. Bak. Bilemezsin.
Ha. Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi tövbe tövbe bir sayılı var.
Anlayan anladı abi.
Aynen yani anlayanlar anlar. Bilenler anlar daha doğrusu.
272 abi.
Lan abi Dynamike alaydım bari ya.
Kaç kilo aldın?
Abi 31. <laughs> Robotun canı 31'di.
4 kilo mu?
Az. Ben El Primo alıyorum. Aa iki tane aksesi ikinci şey çıkmış.
Aha.
Ama dur. Ama ben bunu alacağım.
Abi hasar abi, Edgar'la var ya, hem de Edgar varsa abi kill böyle çok iyi.
Neyse arkadaşlar şimdi biz görev yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar görevleri yapıp geldik ve evet bunları aldık. Aslında şunları da aldık ama işte
Onları çek.
evet. Onları unuttuk çekmeyi. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Büyük kutuyu sen aç Efe.
Hayır, ilk mega kutu ikimiz. 45 çıkabilir, çıkmadı.
Bak ya mega kutu yani.
Aha arkadaşlar mega kutu. Bekle.
Kesin. Nasıl yapacağım? Ne yapacağım?
Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Fenerbahçe ucuna. 5 ya.
Ya bu ne? Ya hiçbir şey çıkmıyor.
Altın geldi en azından. <laughs> Oha. Ver karakter yükseltmesi. ASMR. Colette.
Arkadaşlar.
Yani.
Bugün bir tane daha video çekelim.
İzlemeyin bu videoyu ya. <laughs> Evet bugün bir video daha çekmeyi düşünüyoruz. Yani daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapa.